Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün modun yeni sürümünü yükledim. Yeni sürümü çıkmış duyduğuma göre. Ve ben yüklemez miyim? Şimdi Ar Arcade'e girelim. Arcade miydi? Öyle bir şeydi. Şimdi seviyeden başlatalım. Bu hileli olduğu için şimdi her şey açık. Bugün Arcade'de arkadaşlar yarışma dünyasında arkadaşlar şu yeni gelen şeyi yapacağım. Ama bu benim telefonum değil, annemin telefonu.
Şarjı koyayım birazcık sonra geçeyim.
Arcade mod.
Geç sen.
Ben şu karakteri açtım.
Hızlı şarj yapar. Ben zaten orada biliyorsun.
Ama böyle karakterler de varmış. Başlayalım abi hemen.
Startın bir daha o.
Ya baba video çekiyorum. Geber geber. Hadi on. Hadi o yeah, let's get it. Gel Beyrin, Beyrin. Ne kadar kolay olsan da seni alt edebilecek kadar güçlüyüm. Top. Oh yeah, oh yeah. Ben arkadaşlar bunu eskiden yapamıyordum telefonum olduğu için. Oğlum bu çok kolay yeniliyor lan. Şimdi hangi karakteri verecek bakalım. Ben bir, bir, bir maç oynamıştım. Bakmak için Kapitalus'u verecek herhalde.
Arda. Hmm,
Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum, sen bana artistlik taslıyorsun. Geber, geber, ge, geber.
Hı.
WhatsApp'a.
Oh yeah.
Ya WhatsApp'tan oturuyorum ya.
Ya ne oluyor ya?
Ha?
Bilmiyorum
Şimdi next Arcade mode.
Daha çok sinirlendim hepsi.
Kapitalus bir.
Yarından itibaren yarın beraber.
Şunu seçtim abi. Ben Byron olacağım. Bari çok iyi karakterler açarsam onunla oynayayım.
Ne oldu Arda?
Sinirlensin.
Ne oldu?
Ya gidin dışarıda konuşun, video çekiyorum.
Kime sinirlendin?
Hı.
Ya video çekiyorum. Oh yeah. Ama böyle bir şey mi vardı? Aa, kaplumbağanın kalkanı varmış.
Ben ne yaptık hiç görmedim.
Ya baba sesini kıs.
Ben biraz Gelmiş. Evet.
Oh yes! Arkadaşlar.
Demir bitince söyle bana. Sıkılıyorum, bir şey de izleyemiyorsun.
Hı, kayıttaymış.
Telefonu
Hadi. Hadi. Anne burada izleme, video çekiyorum. Sessiz bir ortam lazım. Oğlum bu Kapitolus neden bu kadar zor? Ama harbi bugün Arcade'nin bu bölümünü fullleyeceğim. Abi uzun zamandır video çekmiyorum. Ben de yeni sürüm iş yapayım dedim. Aklıma video fikri gelmiyor. Ölmedim, yaşıyorum. Sadece lanet olası video fikrim yok. Let's get it. Ha şimdi de bu play bu Çükübella'yı verecek. Oğlum bu çok güçsüz lan. Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Oh yeah. Böyle sıra sıra abi tüm karakterleri verecek. Şimdi bu sırayı tamamladım. Şimdi abi ha böyle bir karakter var. Bu ne lan? Korkunç bir şeye benziyor. Abi bence şu kalsın abi ya. Baron. Baba pirolar. Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada iyi oynuyor muyum? Yes, oh yeah. Yeni sürümü annemin telefonunu yükledim. Çünkü benim telefonumda o kadar kasıldım yani. Benim bir şey eski oyun şeylerim gitmesin diye. Annemin telefonunu yükledim. Let's get it. Bundan sonra Kapitolüs'ü mü veriyor? Oğlum bu bende var ki. Gel lan buraya. Gel lan. Sattın beni. Morbal için sattın beni. Öyle olsun kardeşim. Geber lan. Morbala bizi sattın. Abi bunlar bende var ki. Ben niye bunlar için V S atıyorum?
Gel gel gel. Gel, yemiyor mu? Ne oldu? Oh yeah. Artık yeni karakter gelir. Oğlum yeter artık ya, yeni karakter ver bana. Arkadaşlar bugün evde ömürcek gördüm. Ömürcek değil de böcürcek. Let's get it. Abi yeni bir boss çıksın artık ha. Yeti. Abi zormuş ha. Ben tek videoda bunların hepsini öldüreceğim. Ha, iniyormuş. Arcade mod. Abi ben şu P T biri merak ediyorum. Bu ne ya? Ve Yeti oynayacağım abi. Yetim bilmiyorum. Abi ben bir daha kar yetisi oynamayacağım. Bok gibi ya. Bu ne lan? Böyle karakterler oyunda yok ki oğlum. Geber lan. Bunu da bitirdim. Ya ben burada neden Kaplumbağa Vadisi ol, Kaplumbağa Köyü olduğunu şimdi anladım. Kaplumbağa yumurta avı diye bir şey var ya. Aga be ben.
Ben bu skin'i yapacağım ha. Çok havalı duruyor. Ya da yok ya, yapmayacağım. İşte ben bu skin'i istersen yapabilirim bu arada. Geber lan. Oğlum çok güçlü lan. Ben bu kadar güçlü bir tane boss görmedim. Abi yalan mı? Çok güçlü değil miydi bu bu Şika? Çişlika. Ben bundan sonra Şika'yı Çişlika diyeceğim. Abi Çişlika çok güçlü değil miydi ayol? Gel lan buraya. Lan bu hangi karakter? Nerenin karakteri oğlum bu? Bu bilinmeyen karakter bu mu lan acaba? Oh yeah. Hmm, hangi karakter? Byron'ı alacağım. En alışık oldum bu. Abi Şikam'ı alsaydım ben önümüzdeki tur Şika alacağım. Abi çok güçlü. Anahtar atıyor. Geber. Mon ne alaka ya? Mon ne alaka ya? Hiçbir turda kaybetmedim.
Lan nasıl? Hiç bu tür kaybetmek.
Bu bulmacaları sadece bir dahi ya da bir psikopat çözebilir. Zeka tipini.
Oğlum bu ne lan? Bu ne ya? Ondan sonra reklam çıkmaz herhalde. Oğlum bu ne ya? Neden oğlum bu ne? Bir dakika. Abi ne oldu lan az önce? Hı. Ne alaka ya? Hemen devam edelim. İş kalacağım. Yok oğlum daha iyi bir yerim. Ne kendine kendi kendine triplere giriyorsun ya. Bonnie. Bonnie miydi lan bunun adı? Ben abi bir tane Freddy filmi izledim. Aklımda Bonnie kaldı. V R taklidi <laughs> aldım. Sen onu nasıl yapıyorsun ya? Köşeye sıkıştırıyorsun. Gerisi kolay.
Çok akıllı ya. Ben bu kadar iyi oynayamıyorum ki. Bunu yenecek kadar. Bir kere yenildim. O da o şeydeydi. Oğlum ya ben o gizemli karakteri çok merak ediyorum. Bu videoda izler, tamamına kadar izlerseniz göreceksiniz bu arada. Ölür, ölürsem alacağım ben o kıyafeti. Ölmediğim sürece alacağım. Ölürsem bile alacağım. Mezarda e, oynaya oynaya alacağım. Gel lan göbekli Kapitalus. Eski Kapitalus nerede lan? Aga be mavili Kapitalus. Kara geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var beni bekleyen. Yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Köşeye sıkıştırıyorsun. Olay bitti. Player two. Player two. Oğlum bu karakter biraz mal herhalde. Oğlum yeni alacağım karakter bu ne lan? Oğlum bu kız karakteri herhalde Beyran'ın. Oğlum açık ara farkla yeniyorum lan. Açık ara fark. Açık ara fark olmadı oğlum. Kızım sen neymişsin be? Yüzüme dumbbell atıyorsun. Oğlum gebersene lan. Sonunda ya. Sonunda be abi. Son olarak şu, bu kaldı. Oğlum bunu fulllemişim zaten. Şimdi bir maç gireceğim. Sonsuza kadar devam edecek mi bakalım.
Abi eksik aldıysam yani kusura bakmayın. Hadi görüşürüz. Bunda.